Konuğum Modern Enerji Eğitmeni Sayın Aynur Apaydın. Aynur Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz?
Sağ olun, çok teşekkürler. Bugün çok özel bir konu konuşacağız sizinle. Enerji ilişkisini bağımlılıklarla nasıl bir bağlantısı var? Bu bağımlılıkların sebebi nedir? Ve bağımlılıklardan nasıl kurtulmalıyız?
Hı hı.
Öncelikle bir tanım yapalım. Enerji bedenimizi bir anlatalım.
Fizik bedenin ötesinde bir de görünmeyen enerji bedenimiz var bizim. Aura diye bilinen, bize göre de enerji bedeni olarak tanımladığımız enerji bedenimiz. Enerji bedeninin gıdası enerji. Normalde fizik bedenle alakalı birçok bilgiye sahibiz. Görünen bir boyut olduğu için. Nasıl besleriz, ne yaparız, nasıl ilgileniriz, sağlıklı olduğunda ne olur, olmadığında nasıl tepkiler veriyor. Ama enerji bedenimizle ilgili çok fazla bilgiye sahip değiliz. Modern enerji uzmanları olarak biz, aynı zamanda eğitmen olarak ben, enerji bedeninin ne olduğuna dair enerji olduğunu ifade ettik. Onun dilinden anlamak, onu anlamak, onu nasıl besleyebiliriz, tanımlamak,
Tanımlamak, yükseltmek, enerjimizi yükseltmek, pozitif duygulara da yönelmek tabii.
enerjimizi yükseltmek. Aynen öyle, aynen öyle.
Peki bağımlılıktan kastımız, bağımlı, ilk önce bağımlılık nedir? Başta onu tanımlayalım ve bağımlılığı enerjiyle ve bedenle ilişkimiz nedir? Bir de onu konuşalım.
Öncelikle olmadığında yoksunluk yaşadığımız şey bağımlılık oluyor işte yani. Bırakamadığımız, yani bıraktığımız zaman ya da mesafe girdiği zaman, sahip olamadığımız zaman, ulaşamadığımız zaman, tekrar tekrar deneyimlemediğimiz zaman kendimizi kötü hissettiğimiz şey aslında bağımlı olduğumuz şey, yoksunluk yaşadığımız şey diyelim.
Bağımlılıktır.
Bağımlı olduğumuz şey bize pozitif bir şey veriyordur. Yani eksik olan şeyi tamamlıyordur. Duygusal anlamda bir şey tamamlıyor aslına bakarsanız.
Tamamlıyor. Bir eksiklik olması gerekiyor o zaman bağımlılık olması için.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü bağımlılıklarda kesinlikle ve kesinlikle fayda vardır kişinin. Oradan aldığı bir fayda vardır. Ama her bir bağımlılıkta, her bir kişide değişebilir. Ona hissettirdiği şey. Çünkü herkesin yolculuğu farklı olduğu gibi yaşamı da farklı, hatırası farklı, hikayesi farklı. Ama o bağımlılıkta, o tabloda kişinin hangi bağımlılığa sahip öncelikle onu bilmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Madde bağımlılığı mı var, gıda bağımlılığı mı var, İnsan kişilere karşı bağımlı olabiliriz. Bazen çok sevdiğimiz yani objeler vesaire, yiyeceklere karşı bağımlı olabiliriz, İçeceklere karşı bağımlı olabiliriz.
İçeceklere karşı. Son zamanlarda da sosyal medya bağımlılığı var.
Aynen öyle, bir de kesinlikle sosyal medya bağımlılığı var. Tüm bu bağımlılıklarda aslında kişinin ihtiyaç duyduğu şeyi tamamladığı olgu neyle tamamlıyor ve o olgu ona ne sağlıyor, hangi duyguyu hissettiriyor? Duygularımıza bakacağız. Pozitif bir şey veriyor ki biz tekrar tekrar aynı duyguyu yaşamak istiyoruz.
Peki enerji açısından baktığımız zaman yani enerji bedenimizi nasıl tamamlıyor ya da nasıl olumsuz hale çekebiliyor?
Şöyle ifade edeyim, tabii bağımlılıklarla ilgili birçok bilinen akademik anlamda, tıbbi anlamda tedavi yöntemleri var zaten. Biz enerji uzmanları, öncelikle doktor, psikiyatrist, psikolog olmadığımızı ifade edelim.
Evet.
Herhangi bir bağımlılığı ortadan kaldıracağız diye yola çıkmayız biz. Ya da başka bir problemse çalıştığımız yine aynı şekilde o problemi ortadan kaldıracağız diye yola çıkmayız. Biz sadece enerji bedenini iyileştiririz. Enerji bedeni sağlıksız olduğu için fiziksel dünyada problem vardır.
Problemler yaşanabiliyor.
Aynen öyle, hasar vardır. Enerji bedeni hasarlıysa hayatta da sorunlar vardır, problemler vardır. Kişiyi demotive eden ya da hayatını, gidişatını etkileyen. Dolayısıyla genelde tabii ki kişiler bize bağımlılık başlığı olduğu için buradan giriyoruz. Hangi başlıkta olursa olsun bu problem için gelirler. Ama biz sadece enerji bedenini iyileştiririz. O nedenle de sadece o tabloda o soruna sebep olan kişinin enerji sistemindeki durumu anlamak için.
Durumu.
Tabii ki çünkü her bir tabloda bağımlılık dediğimiz şey iyi. Mesela diyebilirim ki sosyal medya bağımlılığı dedik değil mi?
Sosyal medya diyorum.
Telefonlara alıştık artık. Peki ne hissettiriyor dediğimde kişi, ya mutlu oluyorum, zaman geçiriyorum. Orada paylaşım yaptığım zaman işte beğeniler benim çok hoşuma gidiyor. Hoşuna gitmesi, ilgi.
İlgi.
Var olma yöntemi aslında artık sosyal medya. Biz insanlar var olmak, görünmek, ilgi, ilgi enerjidir. Doğal akışında aslında her şeyden besleniyoruz. Şu an konuşurken bile, ben konuşurken siz bana ilgiyle yaklaşıyorsunuz. Yani bu enerji, odaklanmak aynı şekilde.
Bir enerji doğuyor.
Dolayısıyla sosyal medya dediğim için buradan örnekle gidelim. Kişiler sosyal medyada var oluyorlar ya da var olmak için
Çalışıyorlar.
eylemlerde bulunuyorlar. Fakat o beğeni, takipçi sayısı vesairesi doğal akışına gerçekleşebilir, beğeniler gelebilir. Eğer olmadığı zaman, yeterince beğenilmediği zaman, yeterince ilgi görmediği zaman problemler çıkmaya başlıyor.
Tabii. Problem haline geliyor.
Aynen, problem haline getiriyor kişi. Çünkü almak istediği şey doğal hayatın içerisinde de bu böyledir. Her ne yapıyorsak aslında sevilmek ve ilgi görmek, orada bir fark edilmek, varlığını ifade etmek aslında eylemlerimizin kaynağındaki sebep. Sosyal medyada da bir şekilde oradaki aldığımız hazlar bizi orada tutuyor. Alamadığımız zaman da tabii ki sıkıntı yaratabiliyor insanlarda.
Peki çocuklarda da aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Mesela onlarda da bir oyun bağımlılığı var ya da bir oyuncak bağımlılığı ya da başka bir eylem bağımlılığı olduğu zaman onlarda nasıl bir durum söz konusu?
Evet. Dediğim gibi aslında bir eksikliği tamamlıyoruz. Yani şimdi sosyal medyayı neden kullanıyor kişiler? İş için kullanıyor olabilir. Ama doğal akışında zaten faydalı kısmı almalıyız her ne yapıyorsak. Faydayı alacağız.
Evet.
Ama bağımlılık kısmında
Kurtulmamız lazım.
Almak istediğimiz ya da alamadığımız, almak için çabaladığımız bir durum varsa ve bize kötü hissettiren bir durum varsa ondan kurtulmamız gerekiyor. Bu da sadece enerji sistemimizde bahsettiğim gibi. Çocuklardaki de hakeza öyle. Çocuk mutsuzdur.
Enerjisi düşüktür.
Enerjisi düşüktür. Yani bunun sebebine bakmamız gerekiyor. Neden mutsuz? Okulda mı mutsuz? Evde mi mutsuz? Anneyle mi arasında bir şey var? Babayla mı iletişim kuramıyor?
Evet.
Yani dolayısıyla tüm bu ilişkiler çocuğu belki kendiyle baş başa kalıp belki sosyalleşme halinde oldu. Kendini o şekilde vardı. Oyun bağımlılıkları biliyorsunuz.
Evet.
Hissettirdiği pozitifler o kişiyi o durumda sabit kılıyor. Pozitifler üzerinden gitmek gerekiyor. Çünkü bağımlılıklarda sadece iyi hissetmek için bir şey vardır. Mesela bir danışanımla çalışıyoruz. Sigara bağımlılığı vardı kişinin.
Evet. O da çok ciddi bir bağımlılık.
Aynen öyle. Sigara ile ilgili bırakmak istiyor ama bırakamıyor. Sebebini bulmamız gerekiyor. Ne hissettiriyor? Ben mutlu hissediyorum, değerli hissediyorum dedi. Yani sigara içerken değerli hissediyorum. Sigara ve değerlilik bir bağdaştırma, eş değer kendisine göre.
Eşdeğer.
Sebebini bulduk. Çok genç, ya küçük yaşlardayken kuzenleri, büyükler, işte idolleri çok özgürler ve sigara içiyorlar. Onlar sigara içerken onlar çok değerli gözünde, onlar gibi hissettiği için tekrar tekrar aynen devam ediyor.
Yıllarca devam ediyor.
Evet, ve o kişiye sağladığı pozitifi, dediğim gibi her kişinin hikayesi farklıdır ve o hikayelerde kişinin enerji sisteminde kayıtlıdır. O kayıtları biz kişinin bedeninden, şu an fizik bedene yansır. Enerji bedeni anısı diyoruz biz Erhan Hocam.
Evet.
Yani unuttuğumuz, hatırlamadığımız, farkında olmadığımız, bilinç düzeyinde hatırlamadığımız bir durum, bastırılmış anı deriz hatta unuttuğumuz anılara doğal olarak.
Farkında olmadığımız hatta. Evet.
O anıyı bedende saptamamız mümkün. Bedendeki kayıt enerji kaydı, hatıra kaydı, anı kaydı. Sadece enerji bilgisidir bize göre. O enerji blokajı, bilgi hala sistemdeyse zaten bir probleme sebep oluyorsa tıkanıklık var demek, blokaj demek o. O blokajı açıp sağlıklı hale getirdiğimizde tam akışını tamamen sistemden, kişinin enerji bedeninden akışını sağladığımız nokta bizim için dönüşüm noktasıdır, o artı 10 noktasıdır. Daha önceki yayınlarda hatırladım.
İstediğimiz, aradığımız, arzu ettiğimiz şey
Evet, aynen öyle. Aynen hedefimiz orası. Asla problem geri gelmiyor.
bu kesin çözüm yani.
Şöyle her kişinin yolculuğu farklıdır.
Gibi.
Eğer artı 10'a kadar gidebiliyorsak tekrarlamıyor. Bunu söyleyebilirim.
Tekrarlamıyor. Şunu soracağım Aynur Hanım.
Sebebi bulduk, blokajın yerini de bulduk. Blokajın oradan açılmasını nasıl yapıyorsunuz?
Modern enerji çalışmaları kapsamında çok etkili yöntemler var Erhan Hocam. Yani şimdi herhangi bir bağımlılığınız olsaydı veya bir düşkün olduğunuz bir durum olsaydı bir örnek bile yapardık burada.
Yani bir sigara yalan başta ben kullanmıyorum da yani bir sigara ya da bir gıda bağımlılığı ya da sosyal medya bağımlılığı.
Var mı herhangi bir çok sevdiğiniz herhangi bir şey, böyle bağımlı değilsiniz ama çok da seviyorsunuz gibi bir şey düşünelim.
Hiç öyle bir <laughs> şey.
Yok değil mi? <laughs> Hiç iyi bir örnek değilsiniz şu anda. <laughs>
Ya bir sosyal medya bağımlılığından bahsedebilirsiniz mesela.
O zaman şöyle yapacağız, şöyle yapacağız. Kişiyle çalışırken öncelikle tabii frekansı dengeli hale getiriyoruz ki netleşelim. Kişi direkt geldiği zaman problemi sormak yolumuzu kaybederiz. Çünkü çok stresli gelir danışan ve problemle ilgili.
Evet.
Net o frekans dengelendikten sonra sorduğumuz soruda işte sosyal medya bağımlılığı da bağımlılık değil. Sosyal medya kullanmak sana nasıl hissettiriyor, orada bulunmak sana nasıl hissettiriyor, en iyi hissettirdiği şey ne sorusunun cevabını bedeninde nerede hissediyorsun diyoruz.
Ha işte bu püf noktası.
Bulduktan sonra enerjisini kişi tanımlar, odaklandırırız. Yoğunluğu, büyüklüğü, seviyesi, derecesi, enerjiyi saptıyoruz. Geriye belli yöntemlerle o enerji blokajını, modern enerji tapping, MO yöntemi. Örnek olarak açıkçası şu an yapabilirdik bir tane örneğiniz olmuş olsaydı. Şu an yine anlatım olarak kalıyor çünkü.
Tamam, anlatım olarak olsun.
Aynen öyle olacak. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Herhangi bir bırakmak isteyip de bırakamadıkları bir durum varsa kişilerin ya da çocuklarının, yakınlarının başa çıkılamaz bir tablo varsa ve sorun yaratıyorsa artık bu durum, enerji açısından değerlendirdiğimiz zaman tabloyu, o kişideki o fayda, çünkü bağımlılık dediğimiz şey sadece kişiye fayda sağladığı için o var olan problemi sabit kılıyor.
Sabit kalıyor, evet.
Devamlılığını sağlıyor. Ama sosyal medya bağımlılığım var ya da işte ne bileyim sigara bağımlılığım var, çikolata bağımlılığım var. Bunu ne yapacağım?
Tabii asitli içecek bağımlılığı çok son zamanlarda yaygın.
Evet diyebiliriz. Aynen öyle. Eğer kişi bunu problem olarak görüp de dönüştürmek istiyorsa şayet problemler açısından gelir. İşte bu mesela diyelim ki çikolata bana kilo yapıyor. Kilo yaptığı için çözüm arayacaktır.
Çözüm arayacak.
Ama aslında çikolata beni çok mutlu ediyor, beni bundan kurtar diye kimse gelmez. Mutlu hissettirdiği için, neşe verdiği için, iyi hissettirdiği için aslında onu tüketir.
Onun için
Ve yapmadığında da yoksunluk yaşıyor işte. Çünkü hep aynı duygu. Neyi tamamlıyor peki bu? Bir eksik duyguyu.
içindeki eksikliğini.
Eksikliğinin kaynağını da bulmak gerekiyor. Neden eksik orası? Kimden kaynaklı eksik? Bu bir çocukluk travması mı, çocukluk hayat hatırası mı? Ve oralara dayanıyor zaten kök olarak. Dolayısıyla sebeplerini bulduktan sonra blokajı buluyoruz ama sadece blokajı dönüştürürken anılar, bazı Hatıralar, unuttuğu bazı bilgilere ulaşabiliyor. Hiç alakasız öyle bir yer, nokta hatırlıyor ki bunun buna sebep olduğuna inanamıyorum diyor mesela kişi.
İnanamıyor.
Ama mümkün. Sadece toparlamak gerekirse, bir şekilde özetlemek gerekirse, enerji her problem için geçerli. Bu bağımlılıklar daha keza öyle.
Yani madde bağımlılığı da buna dahil değil mi?
Aynen öyle, tabii. Kişinin madde üzerine çalıştığımızda yine söyleyeyim. Bizler psikolog, psikiyatrist değiliz. Sadece enerji bedenini iyileştiririz. Enerji bedenini iyileştirmek için yola çıkarız. Enerji bedeni, eğer kişi madde kullanıyorsa ben enerji bedeninin...
Kesinlikle bir kere zaten uzmanların yaptığı tedavi zaten bir kere alacak.
Aynen öyle, aynen öyle. Dolayısıyla oradaki tablo buysa enerji açısından da bakılmasını önemli tavsiye ederim. Tablo buysa enerji bedeninde ciddi yoğun blokajlar olduğunu anlayabilirim.
Blokaj var.
Bizim işimiz blokajı saptamak, ona sebep olan enerjiyi bulmak, tıkanıklığı, akışını sağlamak. Sonrasında kişi gerçekten o olmazsa yaşayamam dediği objeden, durumdan, oluşumdan özgürleşebiliyor.
Peki şunu söyleyebilir miyiz? Yani kullan ya da bağımlılık olduğu herhangi bir şey, yani madde, yiyecek, içecek, insan vesaire, bu içindeki eksiklik ne kadar büyükse o kadar daha ağır sonuçlar veren bir bağımlılığa dönüşebiliyor mu?
Evet. Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle mesela bir insan bağımlılığı olsun, ayrılışlardan sonra intihar sebepleri böyle bir nedenle.
Olabiliyor, olabiliyor.
Tabii. Yani yoğunluğa göre kişinin reaksiyonları farklılık gösterebilir. Hayattan kopabilir, depresif hale gelebilir. Biliyorsunuz madde bağımlılıklarında ciddi krizler oluşuyor.
Evet.
Yani dolayısıyla baş edilmez bir tablo varsa enerjisel yaklaşım kolay çözüme, keyifli hale getiriyor. Çünkü panzehir hayatımızdaki enerji bedenimiz, bizim alanımız, enerji alanımız, bilmediğimiz bir alan ve enerji değiştiği zaman her şey değişiyor. Bunu net söyleyebilirim. Önce enerji değişir. Sonra duygu, düşünce, hisler, bakış açısı, kararlar, davranışlar ve hayat.
Ama neticede hem uzmanların hem de modern enerji eğitmenlerin bize yaptığı çalışmalarla da hem bağımlılıklarımızdan hem de diğer sorunlarımızdan da rahatlıkla daha üst bir mertebeye, daha iyi bir tedavi olmaya durumları söz konusu.
O yüzden evet. Kesinlikle, kesinlikle. Alternatif bir tedavi değildir. Alternatif demek başka bir tedavinin yerine alternatif demektir.
Evet.
Bu yanlış bir tanımlama. Genelde bazen rastlıyorum bazı biyoenerji çalışmalarında alternatif tedavi şeklinde. Alternatif bir yaklaşım değil. Başlı başına bir ana başlıktır enerji alanı. Tıbbın yerine geçmez, psikolojinin yerine geçmez. Ama enerji alanının yeri de kendine hastır ve özeldir.
Ayrıdır. Bak.
Evet, onun yerini de başka bir alan dolduramaz.
Bugün Çok farklı bir konu ele aldık sizinle Aynur Hanım. Hem bağımlılıkları hem de enerji ilişkisini konuştuk. Ağzınıza sağlık, iyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İşimiz Sağlık programı.